Susuzluk Diyale'nin kalbinde hayatı durma noktasına getirdi. Diyale'nin şehir merkezi Bakuba kentinde halk temiz içme suyuna ulaşmakta ciddi sıkıntılar yaşıyor. Evlerine ulaşan suyun çoğu zaman kötü kokulu ve doğal olmayan renkte olması, vatandaşlarda suyun sağlığa uygunluğu konusunda ciddi endişeler yaratıyor. Durumu daha da ağırlaştıran unsursa su kesintilerinin günlerce, hatta bazı mahallelerde haftalarca sürmesi. Bu durum halkı alternatif çözümler aramaya zorluyor. İçme suyu bulmakta zorlanan birçok kişi ihtiyacını özel kuyulardan karşılamaya çalışırken, bazı ailelerse özel arıtma tesislerinden ücretli su satın almak zorunda kalıyor. Ancak bu da özellikle ekonomik sıkıntı içindeki aileler için ağır bir mali yük anlamına geliyor.
عشرة ايام، خمسة عشر يوم، نوبات عشرين.
Bazen on beş, bazen yirmi güne kadar su kesintisi yaşanıyor. Bu yazı neredeyse tamamen susuz geçirdik. Mecburen suyu satın alıyoruz. Bir tanker su yirmi bin dinara mal oluyor. Ama en acısı ne biliyor musunuz? Bu sorun her yaz yeniden yaşanıyor.
Vatandaşlar yetkililerden temiz ve güvenli içme suyunun sağlanması için kalıcı ve hızlı çözümler talep etti.
مي ما عندنا ساله، مي ما عندنا خير شر.
Kadisiye mahallesinde musluklardan bir damla su akmıyor. Arıyoruz, bugün yarın geliriz deyip oyalıyorlar. Çözüm bulacaklarına söz veriyorlar ama hiçbir şey değişmiyor. Mecburen tanker sahiplerine gidiyoruz. beş yüz litrelik bir varili on bin dinara almak zorunda kalıyoruz. Şebeke suyu tamamen kesik. Ne içecek ne temizlik yapacak suyumuz var.
Öte yandan konuyla ilgili açıklama yapan Bakuba Su Projesi Müdürü Abdülcebbar Muhammed, su kesintilerinin temel nedeninin nehirlerden gelen ham su miktarındaki azalma ve elektrik akımının yetersizliği olduğunu ifade etti.
حصول شحة الماء في قضاء بعقوبة ترجع.
Bakuba'da uzun süredir devam eden su kıtlığı birbirini tetikleyen birçok nedenden kaynaklanıyor. En önemli etken, içme suyu artırma tesislerine ulaşan ham su miktarının yetersiz oluşu. Şehrin su ihtiyacı Halis ilçesinden gelen yeraltı boru hatlarına bağlı. Ancak bu borular elektrik gücüyle çalıştığı için sürekli yaşanan kesintiler nedeniyle devre dışı kalıyor. Krizin büyümesindeki bir diğer nedense kaçak yapılaşma ve kontrolsüz tarımsal faaliyetlerdir. Bu durum su şebekelerine yapılan müdahalelerle birleşince mevcut kaynakların düzgün dağılmasını engelliyor ve halka ulaşan suyu daha da azaltıyor.